1950'den itibaren size söylüyorum. 50'ye kadar tutulmuş olan, kapanmış olan güneşimiz açılmaya başladı. Kapanma takriben 100 sene sürdü. 1839, 1939. 100 sene. 50'den bu yana da açılma vetiresidir. 50'ye kadar kapalı kaldı. Güneş yavaş yavaş tutulur. Kapandıktan sonra 3-5 dakika kapalı kalır. Ondan sonra aksi istikametten açılmaya başlar. 1939-1950 arasının güneşin tam kapalı anını farz edin. 50'de açılma başladı. Bu açılmanın birinci kahramanı Menderes'tir. İkinci kahramanı Demirel'dir. Üçüncü kahramanı Özal'dır. Dördüncü kahramanı Tayyip Bey'dir. Bunların her biri bir evvelkiden daha sağlamdır. Her birinin bir evvelkinden daha az hatası vardır. Demirel'i mason olduğu halde camide gördük, Menderes'i camide görmedik. Ben Menderes'le çok görüştüm. Hiçbir zamanda bir camiye, bir cumada, bir bayramda, bir cenazede görmedim. Ama mason Demirel Mercedes'ini çekti, Hacı Bayram'da cuma kıldı. Özal, Riyaseti Cumhurbakanlığı'nda mevlüt okuttu, hatimle teravih kıldırdı, hafızları topladı. Bu işi Erbakan başbakanlıkta yaptı diye kıyamet kopmuştu. Ona katlandılar. Tayyip Bey üçünün yaptığını mecmundan fazlasını yaptı. Bu ne gösteriyor bize? Bu düşmanda bir gerileme, İslam'ı temsil edenlerde bir düzelme fazlalaşması görüyor. Hatanın eksilme safhasını. Bu bize kaderi gösterir. Kaderi. Nasıl mevsim? Şimdi yaza gittiğimiz için yavaş yavaş ısınıyor. Eğer sonbahar olsaydı bu gelişme seyri soğumak istikametinde olurdu. Arada soğuk bir gün bile olsa korkmuyoruz. Çünkü mevsimin icabına aykırı. Ara mevsimler tezatlı olur. Türkiye küfürden imana geçişin ara mevsimini yaşıyor. Siz bu gelişmenin kemale erdiği zamanı göreceksiniz. Ama o gün, bugün attığınız bir adıma aldığınız sevabın aynını almak için 1000 adım atmanız gerekir. Unutmayın, mahrumiyet zamanındaki az iyilik, nailiyet zamandaki çok iyilikten daha mühimdir. Bugün Allah yolunda küçük bir iş, İslam'ın galebesi zamanındaki büyük işten sizin için daha büyük bir kazançtır. Bugünler bitecek. Defterinize bir şeyler yazdırın. Torbaya bir şey koyun gençliğinizden, hem gençliğin nefsin kuvvetli olmasından hem de şartların alabildiğine bozukla düzgünlüğün karman çorman olduğu bir zamanda ayak kayması da kolay, düzelmesi de kolay. Muhatara bitmediği için, tehlike bitmediği için işlerin düzeldiği zamandan daha hayırlı zamandır. Allah herkesin dünyaya geliş zamanını o takdir ediyor. Kimsenin elinde değil. Siz 50 sene evvel bu gençliğinizi idrak ettiniz. Yapacağınız hiçbir şey yoktu. Biraz ileri gitseniz asılırdınız. 50 sene sonra gitseniz düzeltecek adam bulamazdınız. Herkes düzelmiş. Bugün Durum böyle değil. Bugün düzeltecek namütenahi adamla karşılaşır. Ve böyle bir zamanda, yokluk zamanda Vehbi Koç iflas etse, şimdi ona bir para teklif etsen, ya ben Almanya'da çalıştım, 100 bin mark kazandım, ben bunu kullanmasını beceremem, sen memleket için hayırlı bir adamsın, bu parayı da sana vereyim, bir iş yap desen, seni kovmaz mı? Ama iflas ettiği zamanda 10 bin mark götürsen hem alır hem ağlar. Hala benim kıymetim bilen vardı. Bu dini Muhammedi la teşbih ve la temsil. İflas etmiş eski bir zengin gibidir. Bugün ona yardım, onun tekrar eski zenginliğe, eski ihtişama kavuştuğu zamanki yardımla mukayese kabul etmez. Allah böyle bir günlerden, böyle günlere mahsus hasenattan, cihattan, hayırlardan nasibimizi bol eylesin.